Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2023 Mobile'de yine bir taktik videosuyla karşınızdayım. Zaten başka içerik yok. Bir tek taktik çekiyorum yani. Bugünkü taktiğimizde 4-1-4-1 dizilişi ama farklı bir versiyonu. Normal dizilişlerde olmayan bir versiyonu. Böyle yarım daire gibi dizilmiş oyuncular göreceksiniz şimdi. Rakip birinci klasmandan 15.000. sıraya sahip bir rakip. Böyle iki gündür güçlü rakip geliyor. Güzel. Bakın. Taktik bu. Şu orta sahalar hani biraz daha geride. Kanatlar bir tık daha geride 4-1-4-1'e göre. Böyle değişik bir taktik bakalım. Orijinal 4-1-4-1. Oğlum şansa bak. Rakip de o normalini kullanıyor. İşte bu şekilde arkadaşlar. Bunun biraz daha kanatlarının ve orta sahalarının geride olan versiyonu. Ya zaten kör değilsiniz, görüyorsunuz. Ben niye anlatıyorum ya? Neyse geçelim videoya. Keyifli bir maç olacak. Rakip sıralamada iyi bir rakip. Ben o göbekleri OOS yaptım. Onlar göbek de oluyorlar. Umarım keyifli bir maç olur. Ben inanıyorum keyifli bir maç olacağına. Maçın sesi çok açıkmış. Biraz kısalım da. Haydi bismillah diyelim. Elim analog kaymayabilir. Elim biraz kuru. Ekran kaymıyor. Yani bunu yaşayanlar vardır muhakkak. Neyse bahane bulmayalım. Ağlamayalım yani. Evet, rakibimiz başladı. Rüdiger indirirsin. Çok iyi. Kaka da bıraktı, harika. Mbappe. Ben onu yapmamak istememiştim.
Taşlı yer misin ya?
Abi dudak uçuklatan ben yanlışlıkla atıyorum. Cidden bilerek atmıyorum ya. Hadi be. De Paul güzel şut çektik. Ya bu taktikte işte orta sahada çok rahat pas yapabiliyorsunuz. Benim en çok hoşuma giden şey o. Ama tabii defansif olarak bakacağız. Evet, bomboş. Carlos lütfen vur ona. Çok iyisin be. Evet, çok pis kasıyor şu an. Mbappe şansa bak. <laughs> Mbappe balı görüyor musun? Lan nereye? Oha ya, oraya atmadım. İşte bizdeki şans max bu kadar oluyor. Çok iyi. De Paul arkasın. Bale. Şurayı gör. Gecikme var. Çok pis hem de.
Lan oraya atar mıyım lan? Yukarıda Rummenigge, şu Rummenigge değil de. Bak gördün. Onu attım. <clears throat> Gittik oraya attık yanlışlıkla. Neyse sağlık olsun. Taktik fena değil bu arada. Cidden değil. Yani 20 dakikada onu söyleyebilirim. Bale tuttu gariyi. Ya sakin oynamaya çalışıyor da böyle değil ya. Bu değil. Bak bokunu çıkarıyorsunuz bazen ha. <clears throat> Kaka alırsın. Alacak zaten oğlum. Alırsın ne demek. Kaka zaten o topu alır. Lan vurma. Lan alabilirdim ben o topu imleç. Ya ulan imleç. Iniesta şimdi Messi gördü. Messi veremedi. Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz? Macera mı arıyorsunuz ya? Çok iyi lan. Lan. Abi görüyor musun kontrolü ya? Böyle bir şey mi var lan?
İlaçlarımı içeyim mi? Sabah kaçta içtim?
Ah ya. Neyse tamam, alışmaya çalışıyorum abi. Alışmaya çalışıyorum. Hiç de iyi oynayamıyorum ya. Abi elimin ayarına bak. Çok kötü oynadık. Takımı göstereceğim. Hangi takım olduğunu bulamazsınız. Ben göstereyim. Sonda göstereyim unutmadan da. Hiç oynayamıyorum ya. Taktiğe sıfırım yani şu an. Uyum sağlayamıyorum. İnşallah böyle devam etmez. Rummenigge nasıl geçti Delight'ı? Rummenigge 1-0. Karl-Heinz Rummenigge. Çok iyi goldü. Rummenigge attı. Gerçekten kaliteli bir goldü bu arada. Rüdiger ya. Şu taktiği hala yapan var mı ya? Hani iş yapıyor mu? Adam atıyordu gerçi de. Ama koşuyorsun duruyorsun depo bak sikeceğim. Tövbe estağfurullah. Ya küfür eden biri değilimdir normalde de.
Vinicius. Olmadı. Çok iyi.
The attendance for this match was 72,306.
Biz yiyeceğiz de bakalım ne zaman. Hiç ya sıfırım şu an harbiden ya, niye böyle oynuyorum anlamadım. Of, pozisyona bak. İndir Rummenigge lütfen. Harikasın. Ah be Rume, gidersin diye öyle de para attım, gidemedin ya. Normalde akıp gidebilme özel analog takıldı, gördün değil mi? İşte bu bana hep oluyor. Dur lan, bunun hiç dokunuşu yoktu, unuttum anasını satayım. At. Avrat silah. Durdurdu. Değişiklik yapalım. <clears throat> Şöyle Torres girsin harbiden. Solda fark alalım. Şuraya sen gel. Barella şuraya gel. Sağ kanada kim alacağız? Kanat da bitmiş. Cengiz tabii ki de. Tamam. Güzel değişiklikler yaptık.
Bardak bırakmıyorsun ki. Kendi bardak.
Fena değildi.
10 bardak.
İnşallah kazanırız. Harbiden inşallah kazanırız.
Substitution on the field.
Bari yıkamayı öğrenin de bardağınızı yıkayın şurada.
Neymar.
İndir Arnold.
Messi.
Kimi? Kaleci. Bunu var ya hep yapıyorum. Girecek. Bir gün girecek. Harbiden bir gün girecek yani. <clears throat>
Number 5.
Güzel orta Arnold.
22.
Çok iyi orta kestik lan aslında, biliyor musun? Gol olma ihtimali var.
Substitution.
Rüdiger işte. Bir rahat vermiyor ki adama pezevenk. Normal orta Torres.
5, 6, 10 lira
Rice biliyordum oraya atacağını. Rice at lan. Çıkmasın. Lan çok kötü pas attım. Niye bu kadar kötü pas attım? Kaptırdı.
Abi.
Cengiz çok oyalandım be. Çok ya.
Süper dolduramıyor işte. Allah Allah.
O girmez yani. Oradan da kafa golü girmesin. Ayıp olur. Park. Attı şimdi. Tekrar Torres. Çok basit bir tik tak oldu ama. Geçmeyeceği belliydi zaten. Kaleciye döndü çaresizlikten.
Yatmadan önce mi yat bizden bir Yatmadığın için de şimdi.
Barella. Basma oğlum.
Minutes indicated.
Sakin. Aldık.
Sen de boynunu.
Ne alakası var? Yıkamıyorum.
Güzel. 1-0 bitti. Kazandık. Değişik bir maçtı ama yani heyecanı yoktu maçın. Öyle bir maçtı. Hak ettiğimiz bir maç mıydı bilmiyorum ama rakibin de net pozisyonu yok. Bir tane belki vardı. Çok kısır bir maçtı pozisyon olarak. Deneyin. Yani normal 4-1-4-1 defans çok açık oluyor diye biliyorum. Çok oynamadım. Hatta hiç oynamadım ama ya yine hiç rahat etmeyin arkadaşlar. Deneyebilirler. Kullanıcı bilgileri diyelim. Burada Avrupa diyorsunuz. İspanya 2. Ligi arkadaşlar. Bakın İngiltere değil İspanya. Karıştıranlar olabilir. İspanya 2. Ligine geliyorsunuz. En altta. En altta Las Palmas var. Ona tıklıyorsunuz. O takımın dizilişi. Şöyle oyun planı diyelim. Menajere tıklayalım. Dizilişi değiştir diyelim. Varsayılan yapalım. Tak bu oluyor. Evet. Asıl dizilişinde o OOS'ler GO. Ben OOS yaptım. Haberiniz olsun. Bu rakip en fazla kaçıncı bitirmiş bakalım. Ben rakiplerime bakıyorum böyle. En fazla 4000 bitirmiş. Güçlü bir rakip gerçekten. 1-0 yendik. Kendi taktiğimde olsa ben bu çocuğu daha iyi yenerdim de. Kendi taktiğimle oynarken gelmezler. Videoda gelirler. <clears throat> Neyse bakalım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Güzel keyifli bir maçtı. Taktiği diyorum, deneyin. Yani benim oynamama bakmayın. Ben taktiği size gösteriyorum aslında. Maçı yapmamın sebebi video çıkması. Siz de deneyin. Güzel bir videoydu. Keyifli bir videoydu. Başka video görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.